Merhaba arkadaşlar, Megane dört Türkiye kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir üç T C E D C otomatik vites aracımızı tanıtacağız. Çoğunuzun merak ettiği bir araç bu. Öncelikle Ahmet arkadaşımıza e, aracını getirdiği, bize anlattığı için teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi aracın içine geçeceğiz. Bakalım nasıl gidiyor, otomatiği nasıl, ortalama yakıtları nasıl, bunun hakkında bilgiler vereceğiz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bir altı Joy'dan pek bir farkı yok. Aracımız görmüş olduğunuz gibi bir üç T C bir altı Joy'lardan tek farkı aracın otomatik olması. Otomatik olan araçlarda da şimdi size göstermiş olduğum gibi orta kol dayama standart bu araçlarda. Dizel modellerinde de Joy, dizel modellerinde de aynı şekil orta konsol mevcut. Onun haricinde bir altı Joy'dan ayırt edebileceğimiz farklı bir özelliği bulunmamaktadır. Merhaba arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi araç içindeyiz. Ee, bir ara hızlanma videomuz var. Aracı manuel alıp o şekilde gazladı Ahmet arkadaşımız. Şimdi şöyle söyleyeyim, yaklaşık yarım saattir arabanın içindeyiz, seyir halindeyiz. E, vites geçişlerini hiçbir şekilde hissetmiyoruz. E, araba yığılma yapmıyor. Gaza dokunduğu zaman yürüyor. E, frene bastığı zaman duruyor. Motor olarak çok sessiz. Şu anda klima açık. E, ona rağmen çekişinde en ufak bir sıkıntısı yok. E, manuelini de kullanmıştık. Geçen testini yapmıştık. İzlemişsinizdir belki. E, otomatik, e, yani araçta olduğu için kontrol biraz daha bana iyi gibi geldi. Ee, yani çok konforlu. Ee, yani iki bin yirmi model olmasından dolayı da hani kasisleri hissettirmiyor. Araç sessiz. İçeri yol sesi almıyor. Ee, gayet güzel. Ee, Ahmet arkadaşımın söylemek istedikleri varsa onları bir dinleyelim araç hakkında izlenimlerini. Çünkü aracın sahibi o. Ahmetciğim, e, araç hakkında neler söylemek istersin?
Araç hakkında şu an e, deneyimim hani yedi yüz kilometre, çok uzun bir süreç olmadı. Araba rodaj sürecinde olmasına rağmen şu an yine yakıtı bir de benzinli olmasını göz önünde bulundurursak ortalama olarak yol bilgisayarında dokuz nokta sekiz diyor. Yani anlık olarak e, kısmına bakmaya hiç şu an gerek yok. Trafikteyiz zaten.
Arkadaşlar, e, lafını kesiyorum Ahmetciğim ama şimdi görmüş olduğunuz gibi trafik bu.
Estağfurullah.
Yani bu araç yedi yüz kilometreyi bu tarz bir trafikte yaptı. İstanbul gibi bir yerde. Ee, bu da yani dokuz nokta sekiz otomatik bir araç için gayet iyi. Yani biz dediğim gibi yarım saatlik yolda belki e, hani şöyle söyleyeyim, yüz kilometre yolu Eren arkadaşımız da buraya gelirken yüz kilometre değil altmış yetmiş kilometre yolu yarım saatte geldik. Ama e, Ahmet arkadaşımızın aracını yarım saattir test ediyoruz. Toplasanız beş on kilometre yol yapamadık yani. Hani e, yakıtı şu anda bu aracın o yüzden yüksek. İstanbul'da görmüş olduğunuz gibi zaten videoda da izliyorsunuz. Devamlı dur kalk yapıyoruz. E, bu da normal yani. Hani dizel de olsa, Ahmet de olsa, Mehmet de olsa, A firması da olsa, B firması da olsa bu araç bu kadar yakacak yani. Ee, hani o sizi aldatmasın. Ee, diğer bir üç T C video, videomuzda zaten e, görmüştünüz. Anlıkta mesela doksan yüz bandında araç e, dört buçuk litre falan civarlarında yakıyordu ortalama. E, Karma'da da Kocaeli gibi bir yerde altı nokta iki yakıyordu. Bu araçta ekstra olarak e, görmüş olduğunuz gibi start stop var. Yani durduğunda araç stop ediyor ama bu otomatik vites olduğundan dolayı. Gerçi şeylerde de var bu değil mi? Manueller, manuellerde de mevcut gerçi.
bir üç T C manuellerde de var.
Benim aklım şeye gitti. bir altı Joy'lara gitti. bir altı Joy'lar da yok. Ee, orta konsol dediğim gibi var. Onun haricinde e, klima falan üflemesi çok güzel. Soğutması çok iyi. Yani araç yaklaşık iki üç saatten beri güneşin altında. Ee, biz hiç arabayı havalandırmadık. Klimayı açtık. Ee, şu anda aracın içinde durulacak gibi değil. Hatta biraz fazla üflemeye başladı. Kısalım. Tekrar sözü Ahmet'e bırakıyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı Ahmetciğim?
Birkaç şey var abi. Ara, hani bu şanzımanla ilgili değil, diğer videolarda ben almadan önce ve alma sürecinde izlediğim videolarda göremediğim birkaç şey vardı.
Heh. Aynen.
Şimdi mesela e, araba teslim sürecinde ama biz bu arabayı bayide direkt görmedik. Muadili bir arabayı gördük. Şimdi otomatik viteste ben şunu çok soruyordum kendime teslim alana kadar. Acaba bunda bu konsol var mı?
Hı hı.
Joy araba alan adamın en çok aklına takılanlardan birisi budur.
Evet.
Kol dayama hiçbir yani ek ücret, paket gibi bir şey olmadan manuel, ay, otomatik alıyorsan yanında veriliyor yani.
Evet. Aynen.
Kol dayamanın içi falan geniş. Yani o açıdan da sıkıntı yok. Yani diğerinden çok farklı olduğunu da düşünmüyorum.
Bu manuel e, şey otomatik e, Joy'larda da mesela dizel Joy'larda da aynı şekil. E, bu konsol geliyor, orta konsol geliyor. Sadece manuellerde yok bu orta konsol. Yani Joy'larda yok. Keşke olsaydı yani.
Evet.
Devamlı eleştirdiğim bir konu.
Çok büyük bir eksiklik.
Renault'u bu konuda devamlı eleştiriyorum ben arkadaşlar.
Ee,
Sonra e, tekrar devam edelim.
Ee, paspas konusuna gelirsek mesela çok önemli bir detay mıdır bilmiyorum ama hani sıfır araba alınca insanı bir huzursuz ediyor.
Aynen. Hı hı.
Tamam, belki ucuza mal eder, yenisini alırsın ama gerek var mı diye bir söylemek istiyorum.
Hı hı.
Ee, yedi yüz kilometrede aracım. yedi yüz kilometrede paspaslar e, soyulmaya, böyle yırtık gibi şeylere başladı. Halı paspas değil bu arada, kışlık paspas.
Hı hı.
Onun dışında şikayetim yok. Aksine bayağı memnunum. Hani insanların bir şeyi vardı, Renault mu falan. Öyle bir şey yok yani gerçekten bu araçta. Şanzımanı hani bir D S G falan kullanmışlığım yok ama hiç üzmüyor.
Hı hı.
Manuel bir araçtan geçen bir insan olarak söylüyorum. Vites geçişleri gerçekten hani bir insanın atabileceğinden bile neredeyse seri.
Ya bir de şöyle söyleyeyim, ben hiç vites geçişi falan hissetmedim.
Ben de.
Yani şimdi sen belki direksiyonda arabayı kullanan kişi olarak hani şey yapabilirsin ama hani vites geçişleri ne zaman nereye atıyor, ne, hangi vitese geçiyor, düşürüyor mu, kaldırıyor mu? İnan ben bunları anlamadım arabada. Sanki böyle sonsuz bir dişli var gibi e, bu seyirde gidiyor.
Aynen abi. Ben de onu düşünmüştüm.
E, paspas konusuna da gelince şimdi arkadaşlar e, Renault'da bazen bu tarz sıkıntılar olabiliyor. E, şimdi ben iki bin dokuz yılında sıfır bir tane Megane üç almıştım. Onların mesela deri direksiyonlarında ve vites topuzlarında e, kronik bir soyulma vardı. Renault bunu tespit etti, şikayetlerden dolayı iyileştirmeye gitti ve e, garanti kapsamında, hatta garantisi biten araçların bile iyi niyet garantisinden direksiyonuyla vites topuzlarını ücretsiz olarak değiştirmişti. Sizler de bu konuda mesela paspas konusunda bu tarz şikayetleri olan arkadaşlarımız varsa e, paspas kalitesini arttırıp e, yenisini talep edebilirsiniz diye tahmin edebiliyorum ben. E, inşallah bu da sizin için bir güzel bir bilgi olmuştur. Çünkü bu araç çok yat satmaya başladı bir üç T C.
Evet.
E, yani ciddi manada fazla satıyor. Otomatikleri biraz yaygın değildi. E, eminim bu videodan sonra bazı arkadaşlara bu ilham kaynağı olur. Ben şunu söylüyorum. İstanbul dışında bu aracı kullanacak arkadaş kibar kullansın. Çok fazla rampa inip çıkmasın. Bu aracın otomatikte yakacağı maksimum altıdır. Uzun yolda e, ben dört buçuk litrelere düşeceğini düşünüyorum. E, ama e, şu şekilde e, düz yolda yüz yüz on bandında. E, ekstra olarak da e, hani o değerlere iner mi diye sakın şey yapmayın. Biraz yüz yüz on bandında giderseniz şey olur. Bir de şunu söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar e, yakıt aldıkça kilometreyi sıfırlamayı unutuyor. E, kilometreye her yakıt aldığınızda sıfırlarsanız gerçekten ortalama değeriniz ortaya çıkar. Şimdi mesela Ahmet arkadaşımız dokuz nokta sekiz ortalamayla gidiyor. Şimdi yakıtını fulllesin, uzun yola gitsin. Mesela Antalya'ya gitti diyelim buradan. Antalya'ya gittiğinde e, nasıl bir şeyle karşılaşacak? Ortalaması düşecek, düşecek, düşecek ama e, ilk etapta yakıtını sıfırlamadığı için, yani kilometresini sıfırlamadığı için ortalamasını yedi buçuk litreye falan düşürecek veya yedi litreye düşürecek. Bu sefer diyecek ki ya uzun yolda da bu araç çok fazla yakıyor. Halbuki öyle değil. Mesela ben buradan İstanbul'dan çıkacağım. Benzin istasyonundan yakıtımı aldım. Kilometreyi sıfırlayın arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar bana Instagram'dan çok fazla soruyor Ahmet. İşte benim aracın kilometresi, yani yakıtı niye düşmüyor? Ya sen bunu e, dediğim gibi yakıtınızı fullleyin veyahut da yüz liralık bir yakıt alın. Otobana çıkın veya E beşe çıkın. Düz bir yolda aracınız bir üç T C'ler için söylüyorum beş beş buçuk civarlarında yakıyorsa, dizel araçlarda da dört dört buçuk litre civarında yakıyorsa zaten sorun yoktur. Ama e, düz yolda sen yüzle giderken aracın eğer altı yedi litreleri geçiyorsa bu araçta bir sıkıntı vardır.
Evet.
Ya bunları göz önünde bulundurmak lazım. E, hani bu şekilde başka senin söylemek istediğin bir şey var mı?
bir üç Konusuna takılan insanlar oluyor.
Evet.
Yani mesela babama ben derdimi anlatamadım bir türlü. Babam diyor Allah Allah bir üç nasıl çekiyor falan filan. Çok fazla kullanmadı o da.
Evet.
Diyorum baba artık eskisi gibi değil yani. Eskiden adam gidiyordu iki buçuk litre arabaya koyabildiği beygir yüz elli yüz altmış belki, yani biraz daha yüksek illa oluyordu.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum. Bu arabada yüz kırk beygir var. Gerçekten hani benim de beklemediğim bir performansı var.
Evet. Çok güzel bir torku var arabanın.
E, tork iki yüz kırk ya da iki yüz elli Newton metre olması gerekiyor.
iki yüz kırk ama otomatikleri bilmiyorum. iki yüz elli olabilir belki.
Otomatik, ha, otomatik için öyle diyebiliyorum ben.
Hı hı.
Ee, başka mesela bu <laughs> otomatik cam konusu mesela bazı tanıdıklarımda mesela çok takılan oldu.
Hı hı.
Bu araba en boş paket.
Evet.
Bir abi de Nissan X-Trail var bir tanıdıkta.
Evet.
En full arabada onların bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Bizim arabaya bindi. Camları kumandadan kapattım. Bak diyor, en çok aradığım özellik diyor.
Evet.
Mesela hani Fransızları biraz şey yapıyorlar ama bazı yerden alıyor, bazı yerden veriyor bazı, e, ülkelerin otomobilleri.
Evet. Evet. Yani şunu söyleyebiliriz ama e, şimdi şu da bir gerçek. Şimdi bu araç en boş aracı.
Evet.
Ama e, bu araçta klima var mı? Var. Yokuş kalkış desteği var mı? Var. Hız sabitleyici var mı? Var. İşte Bluetooth bağlantısı var mı? Var. U S B girişleri var mı? Var. E, yani dört cam otomatik, dediğin gibi camlar otomatik kapanabiliyor.
E, tek dokunuşla.
E, zaten e, standart güvenlik donanımları hepsinde aynı. E, yani şimdi sene olmuş iki bin yirmi. E, çoğu marka hani, e, görsel olarak iç kısma, e, şey yapmaya başladı. Nedir o ismi? Özen göstermeye başladı. Hani insanlar biraz daha eğlensin arabanın içinde, canı sıkılmasın gibilerinden. E, şimdi Renault kardeşim, e, üç paket çıkartıyor. Bir tane orta, yani bir tane boş paket, yani bu Joy paketi çıkartıyor. E, yani bu arabaya, e, üç üç bin beş yüz lira bir ekran koyduğunuzda bu araca da gayet eğlenceli bir hale gelebiliyor. Onun haricinde, e, bir araçtan daha farklı ne beklentiniz olabilir? Malzeme kalitesi olarak, yani şimdi İstanbul gibi bir yerde dangur dungur geziyoruz. Arabada en ufak bir trim ses yok. Var mı Ahmet?
Yok.
Yani şimdi bizim Eren'in arabayla geldik. Yani Eren, onda da bir altı Joy var zaten, arkadaşların çoğu biliyor. Ya inan acımıyor arabaya. Dangur dungur gidiyor. Yani arabasında ses yok. Yani ister istemez bazı araçlarda olabiliyor. Bazı, e, fabrikasyon hataları olabiliyor ama ben bu kadar söylüyorum. Yani bu araç, yani Renault gerçekten güzel araç yapmış. Eren'cim, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, ben bir altı Joy'dan hani bir üç T C E D C'ye geçtikten sonra hani gözle görülür olarak ses kaybı, hani o bir altıda o motor sesi rahatsız ediyor denildiği şekilde, yani o ses hiçbir şekilde yok.
Eklemek istediğin?
Aynı zamanda biraz daha e, vitesi geçişleri gayet başarılı. Daha önce E D C şanzıman kullanmış biri olarak söylüyorum.
Ee, bir de dikkat ettiğim gibi konsol Joy'da normalde otomatik ayarcı koymuyorlar. Konsol da güzel olmuş. Şöyle gösterelim.
Aynen. Çok başarılı.
Ne ayarlanılabilir bu şekilde. Burada arkada bir telefon gözüyle şey var. Çakmaklık gözümüz var. Bence yani bir üç motorda başarılı bir sonuç yapmışlar. Değiştirecek hani Megane alacak olsam bir üç motor E D C'yi kesinlikle alırım.
Aynen.
Yani öyle bir yorum yapayım. bir beş dizel şey, gerçi Blue, Blue D C I'ler geldi şu an.
Hı hı.
Blue D C I mi, E D şey bir üç T C mi deseniz kesinlikle bir üç T C E D C'yi tercih ederim.
Aynen. Yani yakıtla alakalı dediğim gibi İstanbul dışı yaşıyorsanız arkadaşlar kesinlikle bir üç T C bence çok güzel. Ee, eklemek istediğim bir şey var mı Ahmetciğim?
Abi hani çok gözle görülür zaten, hani birçok incelemesi var.
Hı hı.
Hani bahsedilmeyen bir kısmını söyleyeyim.
Evet.
Bir tane videoda vardı galiba, yalan olmasın.
Hı hı.
Bu arabada en çok garip gelen şey çelik jant gibi görünümü olması.
Evet. Evet.
Kapak var halbuki. Ben bayide teslim alacağız.
Evet.
Teslim alanında mesela Allah Allah diyorum. Bir tane Megane var.
Hı hı.
Hani bizimkini daha getirmediler mi? Çünkü bakıyorum jant çelik zannettim.
Evet.
Neyse işte. Sonra baktım bizim arabaymış. Bu sefer dedim ki en boşunda bile çelik jant var.
Hı hı. <laughs> Aynen.
Yani yine anlamadım.
Aynen.
Ben fark ettim işte bir videolardan falan derken.
Hı hı.
Ee, birkaç arkadaşım mesela söyledim, inanmıyor. Dokunana kadar anlamıyorsun.
Ya şu şekilde yapmışlar. O da e, kapakları tam bu e, teneke jantların boşluk gelecek kısmına olacak şekilde yapmışlar. Ve e, dıştan bakıldığında gerçekten bir çelik jant havası veriyor. E, bence o da güzel yani. Yani teneke jant olması jantın biraz daha hafif olmasına e, sebep veriyor. E, bu da ne oluyor? Aracı daha fazla ivmelenmesi, daha az yakıt yakmasına sebep oluyor. Yani bu da bence bir artı yani aslında.
Tabii.
Evet.
Yani çok böyle e, şey sevenler haricinde hani çelik jant görsel olarak çok fazla şey katıyor ama bu arabaya eğer çelik jant takacaksanız da muhakkak on yedi inçten başlamanızı tavsiye ederim.
Evet.
Yani on altı, bu arabaya on altı inç çelik jant takacağınıza hiç jant takmayın, bence daha iyidir yani.
Evet. Yol çok güven vermedi ama yüze ulaştık.
Aynen. Şu anda rampa çıkıyoruz. Ee, yalnız burada E D S olduğu için, e, Ahmet arkadaşımız basamıyor. Ee, size tecrübelerimizi aktaracağım şu anda. Ee, araç bir kere çok sessiz. yedi ileri otomatik olması zaten çok güzel. Ahmet'in söylediği gibi, e, vites geçişlerini hiçbir şekilde hissetmiyorum diyor.
Ee, ortalama yakıtın ne şu anda Ahmet? Son zamanlarda
Ortalama yakıt yani litre olarak buradaki e, şeye bakayım.
yol bilgisayarına bakalım.
Anlık.
Anlık on iki litre yapıyor şu an.
Yok, şu anda
E,
Şu an.
rampa çıkıyorsun. Ortalama litreye bakalım.
evet, bir de şu an manuelde.
Bir indir.
Ortalama dokuz nokta sekiz.
Sizlerin anlatacakları bu kadar arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.